Tarafı da üstün göremiyorum yani.
Çok yakın değil mi? İki tarafta iyi.
Bir tarafı üstün göremedim pik anlamında.
Evet. Göremedim mi? Ya ben sanki biraz daha Venüs tarafındayım seçim anlamında ama
Faşa ve Lancelot yüzünden mi yoksa Glow'yu da aldılar diye mi?
Glue'yu da aldılar diye tam olarak. Yani Faşa ve Lancelot'un etkisi tabii ki de var. Yani bir de iyi bir Lolita ultisi görürsek, ışınlanma Lolita ultisi, etraf üstüne kuracakları oyun çok yüksek, iyi.
Beni Virtus Odium'da açıkçası Edit canımı sıktı. Karşımda ne zaman görsem canımı sıkıyor.
Sevmez misin?
Ekranda hiç sevmem. Hatta bir repliğim var. Ama hani Edit'in o hani üstüne doğru atlaması, zıplatması çok yani sinir edici bir şey ve herkes zıplatabilir şu anda.
Hı hı. Edici değil mi? Yani bakalım, oldukça çediş bir mücadele olacak.
O çizgiyi doğru sağlamak lazım. Karşılaşmamız başladı.
İkinci hafta, ikinci gün ve son karşılaşma artık Murano ile beraber sözdeyiz. Evet, Murano güçlendirmelerle başladılar.
Evet, güçlendirmelerle başladılar.
Geriye doğru çıkıyor şu anda.
Çok iyi hasar.
Şimdi rakibinin üstüne yapıştı. Rahatsızlığı vermeye devam ediyor.
Kesebilir. Oynadı. Kule altına.
Güzel geldi bu arada Farway. Swindler'ı çok zorda bırakacaklar. Kule hasarı da veriliyor Swindler üzerinde ve düştü.
Öldü. Öldü.
Bakalım burada Venüs bu boşluktan istifade alabilecek mi Kaplumbağayı ve çok güzel bir pençe geliyor.
Çok iyi girdi.
Çok rahat alacaklar. R7 de güzel yere oturmuştu. Hasarını çıkarmayı başardı ama hala gelen kimse yok.
Canaz. Çıkabilecek mi?
Scott koşmaya devam ediyor. Üste ışınlanan bir oyuncu daha var gibi gözüktü ama o kadar şanslı olmayan bir Luffy var.
Çok iyi.
İşte dolaşımcı olunca, destek ünitesi olunca böyle oluyor. Takım arkadaşlarınız kaçıyor, siz yakalanıyorsunuz. Glue olduğu için çok da ciddi bir hasar verilemiyor. Şimdi ileriye doğru atılacak burada.
Of, of, of.
Kışkırtılıyor, havaya savruldu.
Arada kaldı.
Acaba burada almayı başarırlar mı? Şimdi bölündü.
Çok hızlı.
Geriye doğru çıkmayı başardı. Çok hızlı senin de söylediğin gibi ama Shaori'nin kafasına bindi, geri döndü.
Geri döndü.
İnanılmaz bir pozisyon var bakalım. Burada takım arkadaşları Swindler'a yardım edebilecekler mi? Shaori, Farway arkadalar. Swindler artık kafadan indi ve onu aradan çıkarmayı başarıyorlar.
Öldü. Öldü.
Max yani Faşa aşağıya ittiriyor.
Paşa ne yapıyor?
<laughs> Ben onu fark etmemiştim. Scott ileriye doğru atıldı.
Çok iyi pozisyon alıyorlar.
Evet.
Yani bugün izlediğimiz Virtus Odium değil bu.
Oo, Swindler'a çok ciddi hasar.
Oo, şimdi
Edith o bölgeye doğru geldi. Fasa oturdu ama hasarını çok ciddi bir şekilde yönlendiremedi. Farway'in üzerinde ciddi bir hasar olduğunu görüyoruz. Swindler de araya doğru girmiş durumda.
çok arada kaldı.
Luffy acaba burada ultisini kullanabilecek mi? Işınlanma geldi ama ışınlanma gelse de Luffy'yi aradan çıkartmayı başaracaklar.
Tuttu.
Fredrin'den iyi bir oyun geliyor. Sigi paramparça ediyorlar. Ve üstüne de burada Raid'i yakalanır mı?
İnanılmaz hasar.
Yakalanmıyor ama Eşkişkin orta kuleyi almayı başarıyor. Bir de üstüne Scott'ı da paramparça edecekler.
Oy!
Acaba bu inhibitörün geldiğinin habercisi mi? Şu anda hızlı bir şekilde vuruyorlar.
Bitti mi? Yiyip bitirmeye bitirmiş, avcı darbesini almış bir Beatrix'ten bahsediyoruz. Yani burada rahat bitebilir derken aşağı yakaladılar.
Oo, paramparça ettiler.
Bitti Asmo.
Asmo paramparça edildi. Herhangi bir şekilde bir büyü kullanamadı bile.
Tuttu.
Üstüne üstlük bir de burada Şavri'yi de aradan çıkartacak R7. Gayet iyi bir oyun geliyor. Venüs burada istediği skorları aldı ama Lord geliyor.
Aa, Lord bitti.
Patlatmayı başarıyorlar. Üstüne Scott yakalandı. Tekrardan doğması var ve onun etrafında çok güzel bir şekilde konuşlanıyorlar ve yeniden doğmasını kullandığı anda bir kere daha bitiriyorlar ve Virtus Odium çok iyi bir galibiyete uzanıyor gibi gözüküyor.
İnanılmaz hasar be.
Burada hak ettikleri karşılaşmayı haftanın son karşılaşmasında galibiyetle kapatıyorlar.
Bitti. Bitti. Bitti.
Yani yok mu?
Geliyor mu dalga? Minyon dalgası geldi.
Yani bitti bitti bitti. Ya ihtimal var mı diye bir baktım ama yok.
Baktın ama.
Virtus Odium kazandı.
Yani çok iyi bir oyundu.
Kazanılmış galibiyet. Beklediğimiz Virtus Odium bu abi.